Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Kıyamet günü olduğu zaman ateşten bir parça boyun şeklinde uzanır. Bunu gören iki gözü işiten, iki kulağı duyan, konuşan bir dili vardır. Yani ateş gelecek, boyun şeklinde konuşuyor. Eli ayağı var. Allah Celle Celaluhu öyle bir ateş yaratacak. Bunlar üç takım insanı cezalandıracak. Allah Celle Celaluhu ile birlikte başka bir ilaha dua eden. Bak iyi anlayın. Başka birini ilahlaştırıp, yani haşa ve kella ilah gibi birinden daha isteyen. Hani şunun vesilesiyle ya Rabbi işte şu kulun hatırına diyerek diyebilirsin. Bunda bir şey yok. Ama yani haşa ve kella bir kulu haşa Allah gibi görene diyor. İki, diyor ki bile bile zulmeden cabbar. Allah Allah, bu lanetliler var ya bu. Ve burayı iyi dinleyin. Tasvirciler, canlı resim ve heykel yapanlar. Tirmizi. Şimdi biz bunu paylaşıyoruz. Resim çizenler bize sövüyor. Hadis okuyorum sana, bana ne? Bana ne kardeşim, ben sana hadis okuyorum. Heykelciler, canlı resim yapanlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Cehennemliklerin tepesine kaynar su dökülür. Bu su vücutlarının içine nüfuz eder. Öyle ki karınlarına kadar ulaşır. İçlerinde de ne varsa söküp atar ve ayaklarını delip geçer. Tepeden dökülüyor, ayaklarının altından çıkıyor kaynar su. Diyor ki bu hadise bununla karınlarının içinde ne varsa ve derileri eritilecek ayetinde zikredilen eritme hadisesidir. Sonra diyor eriyen cesetler eski hallerine getirilecek. Tirmizi. Ya Rabbel Alemin. Şimdi buraları iyi dinleyin arkadaşlar. Zeyd bin Rufey radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cehennemlikler bir müddet ağlayacak. Gözyaşları bitecek, onların gözlerinden irin akmaya başlayacak. İrin. Gözyaşları bitecek, irinler bitecek. Onların diyor irinlerden sonra kan akmaya başlayacak. Kan. Onlar yardım isteyecekler. Bas bas bağıracaklar. Yok mu bize yardım eden? Ve diyecekler ki biz dünyadan susuz çıktık. Namaz kılmayanlar susuz çıkacak dünyadan. Biz dünyadan susuz çıktık. 50 bin sene mahşerde susuz kaldık. Yok mu bize bir damla su verecek kişi? Onlar diyor cennetteki böyle 40 sene bağıracaklar. 40 sene sadece su, su, 40 sene. Onlar diyor cennetteki annesine, babasına, kardeşine seslenecek. Yok mu bir damla su? Bas bas bağıracaklar. Ama cevap yok. Onlara diyor melekler cevap verecek. Size burada ebediyen bir damla dahi su yok. Bir damla. Allah Allah. Arkadaşlar, Bu dedim ya, dünyadan susuz çıktık diyorlar. İşte bu namaz kılmayanlar var ya, haberiniz olsun. Daha da uzatmıyorum. Namazla alakalı hususi bir sohbet yapacağız. Rabbim Celle Celaluhu bizi beş vakit namaz kılanlardan eylesin. Amin. Devam ediyor. Cehennemlikler artık yanmaktan perişan bir haldeyken orada diyor sahil gibi bir kıyı gibi bir şey görülecek. Allah Celle Celaluhu onlara öyle gösterecek. Onlar diyor oraya doğru koşacak. O gittikleri yerde deve boynu kalınlığında yılanlar, katır kadar akrepler onları sokacak. Onların acısından diyor 70 sene kıvranacaklar. Kendini cehennem ateşine atacaklar. Mahşer günü olduğu zaman 50 bin sene o mahşerin dehşetinden azap görenler yalvaracaklar. Ya Rabbi gölge. Bir bulut gelecek. Bulut. Allah Celle Celaluhu o bulutu emredecek ki yağdır. O bulutun içinden manda kadar akrepler, deve boynu kalınlığında yılanlar mahşer meydanına yağacak. O yalvaranları zehirleyecekler. Bu da size ek bilgi. Cehennemlikler yanmaktan perişan olmuş bir halde diyecekler ki ya Rabbi bizi soğuk cehenneme at. Soğuk cehennem de var. Allah Celle Celaluhu onları soğuk cehenneme atacak. Oranın soğuğundan daha kapısından girer girmez etleri böyle tuz buz olacak, aşağı düşecek. Ama o soğuklar hissediliyor. O acılar, o azaplar hissedilecek arkadaşlar. İyi soğuk hemen dondum öldüm bittim. Yok. İyi çok sıcak yandım eridim. Yok. Onu bir tadacaksın ondan sonra. Ondan sonra devam edeceksin. Şimdi arkadaşlar cehennemle alakalı duyup duyabileceğiniz en ama en kötü, en kötü derken yani tehdit olarak en büyük hadis. Şimdi kulağınızı 8 açın. Ebu Derda radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Cehennemliklere açlık musallat edilecek. Açlık. Ki diyor o açlık diyor onun acısı, onun azabı, bak düşünün. Yanmalarıyla aynı dereceye gelecek. Ya bir insan acıktığı zaman yanma derecesine gelebilir mi? O acıya eşit olur mu dünyada? Gelmez, imkanı yok dünyada. Ya düşün, cehennemdeki azap yanma azabıyla aynı derecede açlık musallat edilecek. Yalvaracaklar ya Rabbi ya Rabbi yok mu bir yiyecek? Allah Celle Celaluhu meleklere emredecek. Onlara zakkum verin. Zakkum nedir? Dikenli bir bitki, boğazda takılıp kalan dikenli bir bitki verecek. Onların karnı o kadar aç, o kadar aç ki o dikenli bitkiyi yiyecekler. Ama şurada kalacak. Gitmiyor. Yutkunuyor, aşağı inmiyor. Ya Rabbi kaynar su. Su ama kaynar su. Ya Rabbi su ver. Ey benim meleklerim su verin bunlara.
Melekler kaynar su getirecekler. O kişi boğazında kaldı kardeşim, gitti yani, adam gitti, burada kaldı. Mecbur içecek. Daha diyor o kaynar tencereye, kazana yüzünü yanaşırken yüzü eriyecek. Ama diyor bu boğazdan geçmesi lazım, içecek. Allah Celle Celaluhu o suyu ona içirecek. Ve diyor o kişi diyor o suyu kafaya dikecek. O içtiği su bütün organlarını paramparça ederek aşağıdan çıkacak. Bitti mi? Bitmedi. Peşine o kişi diyor bakacak, ümit kesildi. Cehennem zebanine yalvaracak. Diyecek ki bizi buradan çıkart. Allah Allah. Mali'ye seslenecekler ya. Cehennem meleklerinin başı Malik. Cennet meleklerinin başı Rıdvan'dır. Malik'e yalvaracaklar. Yalvarıyor. Bizi buradan çıkar. Bizi Allah ile görüştür diyor. Allah ile konuşmak istiyoruz. Çünkü onları oradan çıkartacak kim? Allah Celle Celaluhu. Peki daha sonra Malik gelince, bak şimdi onlar Malik'i çağırıyor ya. Malik onlara 1000 sene sonra cevap veriyor. Bu diyalog biner sene. Onlar soru soruyor. Malik 1000 sene sonra onlara cevap veriyor. Onların cevabı 1000 sene sonra onlara gidiyor. Öyle kolay değil. Peşine diyor ki aralarında diyor Rabbinize dua edin de. Onlar artık bakıyor Malik'ten hayır yok. Onlar birbirine diyor ki bari Rabbimizden isteyelim ki. Çünkü diyor başka çaremiz kalmadı, Allah'tan isteyeceğiz. Direkt Allah'a yalvaralım. Malik söylüyoruz. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun emri var. Bakın arkadaşlar. Meleklerin, cehennemdeki meleklerin özellikleri. Geçen hafta söyledim, bir daha söylüyorum. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara. Ey iman edenler, nefsinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden sakının. Koruyun, muhafaza edin. Bu ayetin sonundaki melekleri tarif eder Allah Celle Celaluhu. Cehennemde öyle melekler vardır ki onlar diyor Rablerinin emirlerinden zerre kadar dışarı çıkmaz. Cehennemdeki meleklerin hepsi kör, sağır ve dilsizdir arkadaşlar. Kör, sağır ve dilsiz. Kime karşı? Cehennemliklere karşı. Duymuyorlar, görmüyorlar. His yok, his. Ya en kafir adam olsa şurada yansa bir acırız, su dökeriz. Çünkü merhamet bizim içimizde o var. Ama onlarda o olmayacak. Çünkü Allah Celle Celaluhu onları öyle yaratıyor. Yoksa melek ya. Melek, Allah dayanır mı melek ya? Rahmet melekleri var, hafaza melekleri var, bir sürü melek var. Ama o melekler özel. Daha bitmedi. Hadis-i şerifin devamı. Allahu Ekber ya. Ey Rabbimiz, bedbahlığımız bize galebe çaldı. Biz gerçekten sapıtmış kimselerdik. Ya Rabbi bizi buradan çıkar. Tekrar diyor biz küfre dönersek artık biz şüphesiz zalimlerden olmuş sayılırız. Yani bizi buradan çıkar, bir daha sana küfretmeyeceğiz. Yani şirk koşmayacağız. Eğer yaparsak o zaman biz zalim oluruz. O zaman bizi cezalandıracak. Allah Celle Celaluhu'nun cevabı.
Karşımdan yıkılın, bir daha benimle asla konuşmayın. Ve diyor onlar bunu duyduktan sonra işin Türkçesi bütün, hani diyorlar dünya başıma yıkıldı. Bütün cehennem onların başına yıkılacak. Bitti. Allah Celle onları oradan başka kim çıkarabilir Allah'tan başka? Kimse. Onlar diyor bu söz duyduktan sonra Rabbimiz diyor ki yıkıl karşımdan. Benimle bir daha asla konuşmayın. O kadar üzülecek, o kadar perişan olacaklar ki o üzüntü diyor, bak şimdi burayı dinleyin. Rabbimiz diyor bir daha benden konuşmayın diye. O sözden sonra duydukları üzüntü çektikleri bütün azaptan daha fazla üste çıkıyor. Üzüntü ya. O kadar üzülüyorlar, o kadar üzülüyor ki ateş onlara vız geliyor. Ya Rabbel Alemin ya. Rabbim bizi uzak eylesin, amin. Amin. Kaynak Tirmizi. Aman ya Rabbi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.